Olmuş mu lan bakayım? Şöyle yapsak herhalde çeker ya, güzel. Dur şunu çekelim. Olduğu kadar artık basalım. Evet, yokuş performans. Çok performanslıyız. Bu kadar performans iyi değil. Birazcık şunu indirelim bence. Bugün hava çok güzel. Ee, her şey çok iyi. Ama ceket giydik. Ceket. Allah razı olsun. Dur. Yanıyoruz. Tam scooter sürmelik bir hava, trafik var. Yani trafikte zaten bildiğiniz gibi scooter sürmek çok eğlenceli. Hop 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 taksici. Bağcılar yani, bildiğiniz Bağcılar yani, her yerden ses geliyor. Teyze geçti. Yani bu yol, bu yolu çok beğeniyorum çünkü bu yolda bütün minibüs şoförleri yirmi beşten az gittiği için hep yol benim oluyor. Şöyle bir tane ses sistemi aldım bu arada, gözüküyor mu videoda bilmiyorum ama üç yüze falan almıştım. üç yüz elli pardon. Yok dört yüze. Ya bilmiyorum işte, bir fiyat aldım. Güzel yani, iş görüyor. Power mı ne öyle bir şey. Kuzey kere şeysi. Vesaire. Ama cidden burada araba sürülmez ya. Baksana yola. Ay yemek sepeti lan. Yemek sepeti bisiklet. Bak.
İnşallah açı iyi çekiyordur ya. Ah sana vah sana arada yazar bana, ismini kalbimden silmiştin oysa. Ah sana yazık sana kıyamazdım ona buna. Bağcılar'da sıradan bir hafta sonu. Yani temiz trafik var. Özellikle arabalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Her an kapıyı açabilirler. Kapıyı açınca zaten bizim bütün canımız gidiyor biliyorsunuz. Evet bak şu an yol bizim bak. Şu an yol full bizim. Adam bildiğin yirmi ile falan gidiyor zaten. O yüzden şu an yolun sahibi biziz. İstediğimiz gibi basabiliriz. yirmi beş basıyoruz ama yani yine de yol bizim gördüğünüz gibi. Bilmiyorum çekiyorum ama. Bu arada son belki bir veya iki ay olmuştur ama hiç video çekmiyorum. Artık da yeni <laughs> dedim ki bir başlayayım yani, yaz geliyor sonuç olarak. Kere. Abla yol sahibi. <laughs> Bu arada yolun biz de sahibi değiliz. Direkt buradan sağa girmem gerekiyor. Pardon, hala sahibiyiz. Şuradan sağa gireceğiz, oradan Bahçelievler yoluna gideceğiz herhalde. Aynen. Gayet romantik bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım ölecek miyiz? Ben git bence.
Bu arada yeni bir scooter bakıyorum. Onvo alacağım herhalde. X-Plus alacağım. Ama gidon, yani direksiyon kısmı şurası artık, şu kısım. Tuttuğumuz yer falan artık. Gel gel gel. <laughs> Gördünüz. Amortisörün olmamasının en kötü yanı. Bayağı komikti bu arada. Ee, birazdan Arnavut kaldırımlarına gireceğiz ya da girmeyelim, direkt sağdan girebiliriz ama girmeyeceğiz. Buradan girelim. Velhasıl kelam Onvo alacağım. Direksiyonunu değiştireceğim çünkü sallanıyor. O kroniktir zaten onlarda. Üstüne bir de başka ne gerekiyor zaten Onvo'da? Bir tek direksiyon. Zamanla artık bir şeyler görürsek onları değiştiririz. Ne güzel bir scooter'a bak yapacağız. Yapacağız. Kuşlar bile izin vermiyor gitmemize. Bu arada gerçekten bu havada sürmek güzel ya. Vallahi mis. Kendimize bol bol tabelalara bakalım. Ehliyete başlıyoruz ona göre yani. Bazı şeyleri öğrenmemiz <laughs> gerekiyor. Nasıl çalışacağım inan ben de bilmiyorum ehliyeti ama yapmaya çalışıyoruz bir şeyler ya. Hep kalıyoruz ama sorularda, sınavlarda. Bak bu da diyor ki yani tek yön diyor, sağa git yani diyor. Başka ne diyor? Sağa git diyor işte yani. Herhalde sağa git diyor, başka bir şey yok. Bu ne ya? Bir böyle trafik olsa böyle bir aralardan girsek falan diyeceğim de olmuyor ki hiçbir şey. Ama geçen çok güzeldi ya. Geçen yeğenimle buralarda sürdük. Orayı video alamamıştım. Bayağı keyifliydi. Ya arabayla şöyle iyiyim, tamam mı? Çocuk yoldan yürüyor. Çocuğun üzerine öyle bir sürdüm ki şerefsiz de sövdü, yakalayamadım. Yani başaramadım.
Geç dostum gel.
Dayı geçeceğiz de geçemiyoruz ki. Öyle de bu ne lan? B M W mi lan bu? Evet, B M W'ymiş.
B M W. Evet, gelmek istediğimiz yere geldik. Videodan şimdilik bu kadar. Tekrar çekersem videoya eklerim. Tekrar başka yerlerde video çekersem bu videoya da eklerim. Bugün içerisinde olan bitenleri. Böyle. Bu arada bu da şu.